Değerli izleyenler, ben Ali Arslan, kamerada Enis Kapi, Sovtna YouTube kanalına hoş geldiniz. Muhtarlarımızın sorunlarını dinlemeye devam ediyoruz. Muhtarlarımızı konuşturmaya devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda Sutaşı Mahalle Muhtarı Nebil Sağaltıcı var. Muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım. Nasıl gidiyor muhtarım?
Vallahi iyi diyelim, iyi olsun.
Sutaşı nasıl?
Sutaşı iyidir. Sutaşı halkı çok güzel, muhteşemdir. Ama eksiklerimiz var tabii ki.
Bir sürü eksiğiniz var yani.
Maalesef.
İçiniz dolu mu sizin de diğer muhtarlar gibi?
Aynen, aynen. Çok doluyuz hem de.
Dökmek ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Bir haftadır zaten bunun arayışı içindeydik. Ama iyi ki tam yani derde deva diyelim.
Evet. Peki muhtarım, sorunlara geçmeden önce kaç yıldır muhtarsınız?
Ben şu an 3 yıldır muhtarım. 31 Mart 1919'unda evet.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce ben yurt dışı ve meslek tesisat ve elektrik.
Evet. Peki nasıl karar verdiniz muhtar olmaya?
Valla bizim bu özellikle siyasi görüşlerimiz ta çocukluğumuzdan başlar. Bizim Sutaşı'nda zaten aslan siyasetçi olmak istiyorsun, Sutaşı'nda doğman gerekiyor.
<laughs>
Aynen, yani bizim siyasi geneleğimiz var.
Evet.
O çocukluğumdan beri böyle bir heves vardı.
İlk kez mi seçime gittiniz?
İlk kez seçildim.
İlk kez gittiniz ve kazandınız. Evet. Peki muhtarım, şimdi mahallemizin ne gibi sorunları var?
Ama mahallemizin çok sorunu var.
Mesela?
Mesela biz ta beldeyken çok iyi çalıştık biz. Bizim Samandağ'ın 9 belde mahallesi vardı. En güzel çalışan belde bizdik. Ta büyük şehir olana kadar çok iyiydik. Biz belde döneminde bütün bu yolları açtık. Altyapısını düzenledik. Su şebekesini yaptırdık. Kanalizasyon şebekesini de yaptırdık. Bütün yollarımız parkeliydi. Şu an hepsi eşildi, hepsi kazaldı. Kimi TEDAŞ tarafından, kimi şu an hastane, yeni yapılan hastanenin altyapısını bağlamak için bu yollarımızı kazdılar. Ve şu an baya kötüyüz bu konuda.
Evet.
Yani hizmet almakta çok zorlanıyoruz.
Ne gibi talepleriniz var?
Ya birkaç sokağımız var şu an mesela kansiyon altyapı talebimiz vardı. 2,5 yıldır dilekçe vermişim, şu ana kadar yanıt alamadım. Gelip ölçtüler, biçtiler, tamam muhtarım yapacağız dediler. Maalesef onu alamadık. 2 yıldır biz istiyoruz bazı kanalların geçişini sağlamak için. 2 yıldır yani büz alamıyorum. Yani bu büyük şehrin özellikle böyle bir sıkıntıları var.
Yani yeteri kadar istediğimiz hizmetleri alamıyoruz. Gidiyoruz, sağ olsunlar orada iyi karşılıyorlar. Notları güzelce alıyorlar. Ama icraata gelince maalesef hiçbir şeyini yapamıyoruz. Mesela geçen 20 Ocak'tı galiba yağışlar. Değil mi? 20 Ocak'ta oldu galiba. 20 Ocak gününde bütün mahallemiz sular altında kaldı. 2 yıldır, 2,5 yıldır bir menfezin tıkandığını herkese söyledik. Şu ana kadar yapamadılar. En son ne yaptım? Tek çare yolu şu an trafiğe kapattım. Kazdık yolu, bıraktık öyle su yoluna gitsin diye. Şu ana kadar menfez yapılmadı bize.
Neden peki böyle oluyor?
Bilmiyoruz işte, bir türlü derdimizi anlatamıyoruz. Yani şu an siyaset yapalım değil mi? Yapalım mı siyaseti? Yani şu an
Rahatınıza bakın. İçini
CHP yönetiminden şu an memnun değilim ben. CHP'li olmama rağmen. Bu halk CHP'ye çok emek verdi. Çok destek verdi. Şu an Hatay'ın yerel iktidarı kim? CHP değil midir? Maalesef o karşılığı alamadık şu ana kadar.
genel iktidardan memnun musunuz?
Ya orada da sıkıntılar var. Yani yok demiyoruz. Bak elektrik konusunda şu an mesela ben 2 yıldır dilekçe vermişim, trafo istiyorum. Trafo şu an yukarıdaki mahallede voltaj çok düşük. İnan bütün elektrik cihazlarımız çalışmıyor. Çoğu da bozuluyor zaten. Trafo hak kazanmışız. Yapılar diyorlar, kamulaştırdık bilmem ne. Ama şu ana kadar yani şey yapmadılar, takmadılar trafoyu.
Evet. 2 yıldır.
2 yıldır.
2 yıldır hala kesintiler yaşanıyor orada.
Ha, kesinti yaşanıyor, bir de elektrik var ama voltaj düşük olduğu için çoğu beyaz eşyayı çalıştıramıyor.
Evet. Geçen Sutaşı'nda bir facia yaşandı.
Aynen taziye evinde. İşte bu aşırı yükten dolayı elektrik zayıf olunca fazla yük oldu ve pano patladı. Patlayınca zaten kadın kısmına salonuna şey edildi. Kadın kısmı çok büyük panik yarattı. Birbirini ezdiler. Zorla şeyi kurtardık. Birkaç tane ağır yaralımız orada.
Yani bu durumdan kaynaklı öyle mi?
Tabii elektrikten kaynaklı aşırı yük olunca elektrik kaldıramadı. Sigortalar patladı, şartel patladı, yandı. İşte o yandığını görünce dediğim gibi yani bir hata vardı evet. Ama yani elektrikten kaynaklı bir şey oldu orada.
Şimdi Büyükşehir ve Samandağ Belediyesi, Büyükşehir ve Samandağ Belediyesi. Bu iki belediyeye 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
10 üzerinden 5'i bulmaz.
İkisi de mi aynı puan aldı?
Yani Samandağ'a daha fazla biz yük oluyoruz Samandağ Belediyesi'ne. Yani ilk çalacağımız kapı Samandağ Belediyesi. Ama gene yani böyle kaliteli bir hizmet şu ana kadar hiç kimseden.
Samandağ Belediyesi'ne kaç puan veriyorsunuz?
5-6 gibi.
Büyükşehir?
3-4 gibi.
3-4. Yani büyükşehir daha geride.
Daha geride. Yani şu an zaten bütün hizmetler büyükşehirden isteniyor. Yani Samandağ'ına bağlı şu an bir temizlik müdürlüğü var. Bir daha küçük sokaklar zaten. Orada bir sıkıntımız yok.
Peki başkanlara ulaşmakta sıkıntı yaşıyor musunuz?
Samandağ Belediyesi'ne hayır. Çok rahat ulaşıyoruz. Yani istediğimiz zaman kapıyı çalıp girebiliyoruz. Yani bu konuda sağ olsunlar eksik etmiyorlar. Ama hizmette zaten o da farkında, bizim başkanımız farkında zaten. Diyor evet kırsal kesimi biraz ihmal ettik. Ama bugünden sonra zaten yeni bir ihaleye girdiler. Parke ihalesine. O ihaleden de Allah'ın izniyle bize bir pay düşecek.
Evet. Peki şu an Samandağ bir koordinatör atandı. Koordinatörden istediklerinizi alabiliyor musunuz?
Eski, yeni mi eski mi o?
Mehmet Ali Kamacı.
Evet, onu biliyoruz.
Evet.
Yani şu ana kadar ben tamam aradı bizi. Telefonda çok iyi konuşuluyor. Ama şu ana kadar ben Mehmet Ali Kamacı'dan hiçbir hizmet alamadım.
Alamadın.
Yok.
İstediğiniz mi peki?
İstedik.
Evet.
İstedik, çok istedik. Şu ana kadar istediğim hizmeti hiçbirini alamadım.
Evet. Peki muhtarım, buradan Lütfü Savaş'a bir şey söylemek isterseniz ne söylemek istersiniz?
Tabii ki söylerim. Yani bu Samandağ halkı sana iki dönemdir %97 veya 93 gibi bir oy potansiyeli ver değil mi? Yani bu Samandağ'a karşı Lütfü Savaş karşılığında ne verdi bize?
Hiçbir şey mi vermedi?
Hayır verdi de ama yani istediğimiz gibi değil kesinlikle, yani ortalamanın altısında zaten şu an Samandağ'ında alınmış hizmet. Şu an Samandağ'ına ya da Deniz Çevli'ye gitmekte olan vatandaşlarımız yani küfür etme demeyelim, bayağı eleştiri alıyorlar. Çok kötü yollarımız var.
Ne söylemek istersiniz kendisine?
Yani kesinlikle yani bizim bu verdiğimiz oylara karşı karşılığını bekliyoruz. Şu ana kadar alamadık ve almasını bekliyoruz zaten.
Peki Samandağ Belediye Başkanı Refik Eryılmaz'a ne söylemek istersiniz?
Ya dediğim gibi yani ona fazla bağlılık bir şey yok. Yani fazla bağlı değil. Yani Hatsu ona bağlı değil. Büyük yollar ona bağlı değil. Daha neydi? Dereler ona bağlı değildi.
Evet.
Yani dediğim gibi şu an bizim Refik Eryılmaz'la isteyebileceğimiz şeyler bir çöp konteyner ya da dediğim gibi küçük sokaklar, parke. Zaten birkaç tane sokağımız var, onu yapacak Allah'ın izniyle.
Peki merkezi hükümetten talepleriniz nelerdir?
Merkezi hükümetten dere ve nehir islahları, bir de elektrik.
Bu çok sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. Yani Samandağ genelinde zaten elektrik bayağı zayıf. Yani güçlendirilmesi lazım kesinlikle. Şu an 40 yıllık tellerin aktifte olduğunu bir şey ederiz yani bilin.
Peki şu an siz halkın arasında dolaşıyorsunuz. En çok tepkiler size mi geliyor yoksa yönetimlere mi?
En çok bize yani mahalle mahalle tabii ki her mahalle kendi muhtarına en büyük tepki, ilk tepki muhtara geliyor.
Yani siz etkileniyor musunuz bu tepkiden?
Kesinlikle etkileniyoruz. Mesela ben o yağışlı günlerde ben gece yatamadım. Yani halk yatıramadı beni.
Evet.
Bir de biliyorsun ertesi gün zaten bayram vardı. Yani bayağı zorlandık.
Peki sizi mi sorumlu tutuyorlar?
Vatandaşın ilk çalacağı kapı muhtar. Muhtara taleplerini sunuyorlar. Ben de büyükşehire ya da Samandağ Belediyesi'ne iletmem gerektiğini söylüyorlar.
Evet. Yani genel anlamda şu an mahalleli arasında ne konuşuyor?
Hizmet açısından o bayağı çok kötü.
Evet.
İnan yani halkımız şu an CHP ve CHP belediyelerine büyük eleştiriler var. Çok büyük. Milletvekilleri de dahi. Milletvekilleri kesinlikle görevlerini yapmıyor. 4 tane milletvekilimiz var. Zaten ikisi Samandağ'ını bilmez. Ben bir iki defa gördüm Samandağ'ında. 3 yıldır muhtarım. Diğerleri de mesela dün bir vekili aradım ben. Çayımı içmeye davet ettim. Geleceğim dedi. Maalesef gelmedi dün.
Evet. Hangi vekil bu?
Yok boş ver. Bir CHP'li vekil.
Evet. AK Partililer geliyor mu?
Hüseyin Yayman sağ olsun çok ilgileniyor.
Mahalleye geliyor mu?
Davet etmedik ama gelir.
Evet.
Ya inan bu konuda ben biliyorsun çok sivri dilliyim. Ama dediğim gibi yani şu an Samandağlı olmamasına rağmen ve oy vermediğimiz aday bunun bilinci altında ve haftanın her hafta Samandağ'ında.
Evet. Peki bu hastaneyle ilgili sıkıntı nedir? Bu yol neden açılmıyor?
Hastaneyle ilgili biliyorsun zaten bu sınırda yarısı Sutaşı'na bağlı, yarısı kuş alanına ve hastane zaten iyi ki hatırlattınız.
Evet.
Şu an hastane yolu çok kötü. Zaten hastane bitmiş zaten. Ben geçen hafta şefiyle görüştüm. Hastane bitmiş zaten. Bir elektrik bağlantısı kalmış. O bağlandığında giriş kapısının asfaltlanması bitiyor zaten. Taşınmasını bekliyoruz ama bu yolla olmaması taşınmakta biraz zorluk yaşıyor.
Neye bağlıyorsunuz yolun olmamasını?
Vallahi bir siyasi kavga var ortada.
Siyasi kavgaya bağlı.
Tabii ki yani bir CHP, büyük şehrin CHP'li olması, hükümetin AKP'li olmasıyla bir çatışma var şu an.
Büyükşehir AKP'ye atıyor. AKP'de de Büyükşehir'e atıyor. İşte Allah sonumuzu hayır getir diyoruz.
Ceremesini de halk çekiyor.
Maalesef, maalesef. Şu an zaten benim sıkıntım orada da var. Yani şu an benim Sutaşı'nın ortaokulu orada zaten. Şu an keşke oraya gidip de o yolu biraz çekimini yapsaydık. İnan yani içler acısı o yol. Yani şu an 1000 tane öğrencimiz var orada.
Daha sonra orayı farklı bir haber yaparız.
İnşallah olur, evet. Yani çok kötü bir yolumuz var. Biliyorsun Samandağ Yeni Hastanesi oraya kazı yaptırdı. Elektrik, kanalizasyon ve telekom bağlantısını yaptı. Bizim Sutaşı'dan aldı bağlantıları. Ve o yolu tamamen eşti. 3 yerden eşti o yolu. Zaten parkeliydi. Şu an çok kötü durumda. Yani inan velilerden çok eleştiri alıyoruz. Ben de hem belediye başkanı, Samandağ Belediye Başkanı'yla görüştüm bu konuyu. Hem de Büyükşehir'e ilettim. Koordinatör dahi onunla görüşünü aldık. Ama şu ana kadar herhangi bir şey almadık orada.
Evet, bu konuda çağrı yapmak ister misiniz?
Tabii ki çağrı yapmak istiyorum. Kesinlikle yani özellikle Sutaşı'ndan bu zaten Abdi İpekçi Caddesi geçiyor bizim Sutaşı'nda. Kesinlikle Abdi İpekçi yolunun yapılması bir an önce ama yapılmasını yetkililerden talep ediyorum.
Son olarak Samandağ halkına bir çağrınız var mı?
Samandağ halkı zaten görevini layıkıyla yapıyor. Samandağ halkı her zaman dürüsttür. Her zaman gerektiği yerde duruyor. Ama maalesef dediğim gibi yetkililer bize, bizim Samandağ halkı onlara ve desteği verdiğimiz gibi onlar bize karşılığını veremiyorlar.
Teşekkür ediyoruz muhtarım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bize vakit ayırdığınız için.
Sağ olasın, hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Herkese selamlar.
Değerli izleyenler, muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Halkın Haklının Sesi Sovtna'yı takip etmeye devam edin. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sovtna Gazetesi Halkın Haklının Sesi, yaşasın basın özgürlüğü.